Sen daha el kadar bebeydin. Bilmezsin. Bu çiftliğe işçi olarak geldiydik biz. Elde yok, avuçta yok. Bir kuru döşekte yatıyoruz. Baban da kazandığı birkaç kuruşu memlekette geride kalanlara gönderiyor. Anası, kardeşleri hepsi bizim elimize bakıyor. Derken baban da işte bu Rüştü'nün aklına uymuş. O hayırsız işe kalkışmışlar.
Ah baba ya, ah.
Davarları çalıp satacaklar. Derken tam bunlar satmaya götürürlerken davarları, baban birdenbire böyle kaza yapmış. Yanmakta olan bir araba görüyor uzaktan. Hemen koşuyor. Mehmet Rıfat Bey içinde. Onu çekip çıkarıyor. Onun hayatını kurtarıyor. Hayriye Hanım da oğlunun hayatını kurtardı diye babana daha güzel bir iş veriyor. Mehmet Rıfat Bey'in yanına koyuyor.
Olay nasıl ortaya çıkmış anne?
Bu davarları sattıkları kimseler bulunuyor. Onlar da bu ikisinin adını veriyor. Ama Hayriye Hanım'la Mehmet Rıfat Bey bir olup babanı soruşturmadan çekip alıyor. Rüştü hapse giriyor tabii. Babana ilişmiyorlar. Koruyor aile.
Peki anne, siz bunca yıl bu utançla bu insanların arasında nasıl yaşadınız ha?
Yokluk be oğlum işte. E sen de yokluk nedir bilme diye, güzelce okuyup kendini kurtar diye baban canını dişine taktı. Çiftliğin en güvenilir insanı oldu. Ben evden çıkmam bilirsin. Arada Mine var diye az buçuk görüşüyoruz işte mecburen. Candan Hanım da duymasaydı iyiydi tabii de.
Peki annem, ben ne yapacağım? Hı? Ben Mine'nin yüzüne nasıl bakacağım bundan sonra? Zaten her durumda bizi küçük gören bu insanların bakışları arasında ben nasıl yaşayacağım?
Annem, artık burada kalamayız.
Oğlum dur. Oğlum beni hor görme.
Estağfurullah baba. Benim ne haddime.
Tamam. Gençlik işte bir hata yaptım. Ama sonra tövbe ettim. Oğlum ben sana sana tertemiz bir hayat vermek için ben uğraştım, çalıştım. En büyük korkum bu olayı öğrenmendi. Korktuğum başıma geldi.
Baba, seni yargılamak bana düşmez. Ama yargılayanlar çıkacaktır. Hırpalayacaklar seni. Bak, birkaç gün içinde gideriz buradan. Artık burada çalışamazsın. Klinik yeter bize.
Yok hayır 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 olmaz. Olmaz oğlum, o kızı arkada bırakamazsın. Ben giderim, ben anneni de alırım, biz gideriz buradan. Senlik bir durum yok.
Baba, bu söylediğini inanarak söylemiyorsun değil mi? Ailemin yok sayıldığı bir evlilik mi yapacağım ben?
Ben onlara ayağımın altını öptürmesini bilirim. Sen orasını hiç dert etme. Bunca kaldırdım ortadan. Hele bir bozulsun bu evlilik işi de. Bak bakalım neler oluyormuş o zaman.
Çürümüş balkon demirlerinde açılmış sardunyalar gibiyiz. Bizi sevecek bir yürek lazım. Bak şu halimle, aynı sesler, aynı yüzler. Bir umut ver, bir yol göster. Bize.